Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, şu an ekranda gördüğünüz üzere muşmuladan ve muşmulanın faydalarından sizlere bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olunuz arkadaşlar. Ee, muşmula ile ilgili e, Anadolu'da çok e, enteresan ve bir deyim vardır. <clears throat> Kızdıkları zaman insanlar birbirlerine muşmula suratlı derler. İlginç bir meyve e, yahut zepse. E, bunu göreceğiz, görüyorsunuz ağacını şu anda izlemekteyiz. E, Gülgiller ailesindendir. Yabani, dallı, budaklı ve dikenli bir ağaçtır muşmula. Boyu iki üç metreye kadar yükselebilir. Fakat e, yetiştirilen kültürlerinde diken yoktur ve meyveleri daha büyüktür. E, aynı zamanda e, aynı zamanda altı metreye kadar da yükselebiliyor. Yapraklarının altı tüylü, çiçekleri beyaz ve beş parçalıdır. Meyveleri önceleri kahverengi, olgunlaşınca esmer ve yumuşak olur. Genellikle beş çekirdeği vardır. Ee, halk arasında beş bıyık ve döngel, yani dünya dallar, a, yeni dünya adlarıyla da tanınır. Ee, bileşimindeki tanen sebebiyle dizanteri, kolit ve ishal gibi bağırsak hastalıklarına şifa vericidir muşmula. Ee, şuna dikkat etmemiz lazım. Kabız yapıcı özelliği kuvvetlidir. Ee, kabızlı olanlar dikkatli ve az yemelidir muşmulayı. Yani yeni dünyayı. Ee, dizanteri, kolit ve ishal için yüz gram ham muşmula çekirdeği ile e, havanda iyice dövülür. elli cc suda on beş yirmi dakika kaynatılır. Soğuyunca süzülür. Sulu kısım biraz bal ve şekerle tatlandırılarak içilirse dizanteriye faydası olur denmekte. Mide ve bağırsak hastalıklarına karşı şifa vericidir. Sinirleri güçlendirir. Vücudun soğuğa karşı direncini arttırır. İnce ve kalın bağırsakları kuvvetlendirir. İnce bağırsak iltihabı, ishal ve e, dizanteri de meyvesi e, ezilerek e, ve e, suyu çıkartılarak günde iki üç su bardağı içilip e, balla karıştırarak aç karnına üç dört kaşık yenir denmekte. Mide ve bağırsak hastalıklarına karşı. Aynı zamanda muşmula çekirdekleri idrar artırıcı, böbrekleri çalıştırarak kum ve taşların dökülmesini sağlar. Ee, yine grip ve soğuk algınlığı için on gram muşmula yaprağı, beş gram sedir ağacı yaprağı, on gram alıç yaprağı ezilir. Gül suyu ile birlikte sirke karıştırılarak lapa haline getirilir. Alna ve başa konursa faydası olacağı söylenmiştir. Ee, yeni dünyada olarak bilinen muşmulayı günlük olarak tüketebilirsiniz. Ee, sofralarınızı eksik etmeyin. Aynı zamanda e, bütün bu söylediklerimi e, kanalımızda video açıklamasında muşmula ve muşmulanın faydaları diyerek not düştük. Lütfen aynı zamanda oradan da istifade edebilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olun, e, paylaşın, e, bilgiyi yayalım arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. E, bol muşmulalı <laughs> günler diliyorum.